Merhaba kitap severler, hayatı yaşamayı sevenler. Ben Fatih Türkmen. Bugün sizlerle beraber yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarındaki hikayelere devam ediyoruz. Bu konu Kırmızı Oda'da yayınlanır mı bilmiyorum. Diğer videolarımda olduğu gibi ama bence bu yayınlanır. Çünkü diğerlerindeki gibi çok uç konular değil de yani televizyonda anlatılabilecek bir konu olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı eğer Kırmızı Oda dizisinde Rezzan başlıklı bir konu görürseniz işte o konu bu konu, gerçek hikayesi Rezzan'ın burada. Fakat bu hikayeleri bu videoda şimdilik sonlandıracağım. Bundan sonrakilere eğer siz talep ederseniz yani devam edeceğim anlatmaya eğer severseniz. Peki bugün hangi konuyu anlatacağım size? Yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi kitabından Cinini Çıkardım hikayesini anlatacağım. Cinini Çıkardım hikayesi gerçekten enteresan bir hikaye ve başlığından da anlaşıldığı gibi içinde çok egzantrik olayların olduğu ve gerçekten ağır hastalıkların gerçekleştiği bir hikaye. Hemen şimdi hikayemizi anlatmaya başlayalım. Hikayemizin kahramanı Rezzan. Rezzan sarışın, mavi gözlü, alımlı çok güzel bir bayan. Kendisi bir gün babasıyla beraber Gülseren Hanım'ın ofisine geliyor. Öyle bir giriş yapıyorlar ki yani içerisi tamamen havasını bambaşka hale getiriyor. Kız içeri giriyor. Babası yanında. Babası da memur emeklisi bir insan. Böyle gri takım elbiseyle falan gelmiş. Böyle naif bir insan. Lakin kız bağırıyor, çağırıyor, çığlıklar atıyor. İçeriği altını üstüne getiriyor. Hatta öyle bir hamle yapıyor ki elindeki çantasını babasının yüzüne doğru atıyor. Adamın burası çiziliyor, kan akıyor falan. Adam ne yapacağını şaşırıyor. Gözleri duman duman. Gülseren Hanım da o arada bildiğiniz gibi kırmızı odadan böyle aşağı doğru iniyor. Görüyor kızın halini falan. Hemen müdahale etmek istiyor. Tuna Hanım falan geliyor oraya. Sonra kız bağırıp çağırıyor
Siz beni anlamıyorsunuz. Babamı öldürecekler. Baba seni öldürecekler. Beni güvenlik mahkemesinde yargılayacaklar, idam edecekler. Cinini çıkarttım ben onun. Cinini ilan ettim herkese.
falan böyle abuk subuk konuşuyor. Böyle bas bas bağırıyor. Kız çığlıklar atıyor falan. Gülseren Hanım hemen geliyor müdahale edecek. Kız da o arada tam böyle elindeki vazoyu alıyor. Fırlatacak bir köşeye. Gülseren Hanım tam karşısında duruyor. Ondan sonra tam o bir şey hamleyi yapmadan önce merhaba ben Gülseren doktor diyor. Elini uzatıyor. Elini uzatınca kız şöyle bir duruyor. Yani doktorum falan deyince bir de ciddi bir duruşta duruyor Gülseren Hanım. Sonra bir hamlede bulunmuyor. Eline bakıyor böyle ne yapacağım vazoyu falan diye. İşte Gülseren Hanım işaret ediyor işte masaya koy. O da gidiyor masaya koyuyor. O da işte elini uzatıyor. Merhaba ben Rezzan diyor. Buyurun Rezzan Hanım gidelim e, odamda konuşalım lütfen diyor. Ama o asla susmuyor. Aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmaya devam ediyor. Ondan sonra onu güç bela yukarı çıkartıyorlar. Babasıyla beraber gidiyorlar içeri ama işte oturuyorlar falan karşılıklı. Siz ne doktorsunuz? Ben ruh doktoruyum. Ben deli falan değilim ki diyor. Zaten ben öyle bir şey söylemedim diyor. Ama sanırım biraz yardıma ihtiyacımız var. Kafanız karışmış diyor. Evet diyor, birazcık bu aralar kafam karıştı diyor. Babasıyla da bu arada Tuna Hanım aşağıda bekliyorlar. Bu arada devamlı aynı şeyleri aksettirmeye devam ediyor. Beni kimse anlamıyor. İşte beni her yerde izliyorlar. Hatta burada bile izliyorlar.
Şu anda dinliyor da olabilirler. Hatta ve hatta sizin bile başınız belaya girer falan diyor. Tabii Gülseren Hanım bunun bir ağır bir sıkıntı olduğunu fark ediyor yani. Diyor ki kimden bahsediyorsun? Kim izliyor bizi diyor. Cafer canım diyor. Her şeyimi gözetliyor diyor. Telefonumu dinliyor, evimi dinliyor. Şey gittiğim her yerde beni gözetliyor. Bana mesaj gönderiyor falan diyor. Sonra kim bu Cafer diyor. O da diyor ki ben diyor bakanlıkta çalışıyorum. Bu arada kız bakanlıkta bir mühendis. Kendisi yani yirmili yaşlarında, daha otuzuna varmamış. Dışarıdan baktığınız zaman asla onun yani hastalıklı olduğunu anlayamayacağınız. Oradayken diyor o beni hep dinliyordu. Bana hep mesajlar gönderiyordu. Fakat ben onun bir gün bana bakarken kulağıyla oynadığını gördüm diyor. Ve kulağındaki cini gördüm diyor. Cini mi diyor, nasıl bir cin diyor. Ya siz diyor Alaaddin sihirli lambasını bilmiyor musunuz diyor. Aynı onun gibi diyor. E, fark ettim diyor. E, artık E, görünce diyor bana çok kızdı ve ben bunu arkadaşlarıma falan söyledim. İnanılmaz derecede bana kızdığı için beni de artık diyor takibine aldı. Ondan sonracığıma televizyonlardan mesaj gönderiyor, radyolardan mesaj gönderiyor. Sokakta gittiğim zaman beni izliyor. Evimin odasını, tuvaletini, banyosunu dahi videosunu çekiyor diyor. İyi de diyor bunu size neden yapsın diyor. Nasıl yaptı, nasıl fark ettiniz, nasıl çekildiğini fark. Siz diyor onu tanımazsınız. O diyor ki aslında çok güçlü bir insan. Her yerde eli kolu uzanır. Peki diyor siz konuyu onunla konuştunuz mu? Yani oturup niye bana böyle yapıyorsunuz dediniz mi? Sadece o, onlar, o bana diyor mesaj gönderiyor diyor. Niye sizinle görüşmüyor? Sanırım çekiniyor benden. Ondan dolayı konuşmuyor diyor. Çok sıkıntılı bir hal. Adamın olaydan haberi yok. Bakanlıkta bir adam. Peki diyor niye bunları yapıyor sizce diyor. Sadece cinini gördüğün için mi böyle yaptı? Hayır diyor o bana köylünün teki diyor. O bana aşık zaten. Aklı fikri diyor benim. Ben ona yüz vermedim. Çok da sevmiyorum aslında diyor ama bu kadar peşimden koşunca diyor ya benim de bir şeylerim oluştu ama çok korkuyorum ayrıca ondan diyor. Peki siz onunla konuşmak için yani bu kadar şeyi yaptınız, onunla konuşmak için bir şeyler yaptınız mı? Kaç kere onu aradım diyor bak diye. İşte ne oldu buyurun falan dedi diyor. Sanki hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi konuşuyor benimle. Hatta üç dört kere aradım diyor. Sonra diyor ki artık beni rahatsız etmeyin falan dedi. Yani ben bu insanları anlayamıyorum falan diyor. Adama sarmış. Tabii Gülseren Hanım bunun çok hasta bir kız olduğunu fark ediyor. Ve bunları dinledikten sonra da isterseniz bir hafta bekleyin. Ben size biraz ilaç yazayım, kafanız çok karışmış. Belki gerçeklerle gerçek olmayan şeyler birbirine karışmış olabilir diyor. Hayır deli miyim diyor, bana ilaç vereceksiniz. Ama diyor ki ben senin deli olduğun için değil. Uykusuz kalmadın mı diyor. Hiç. Evet uyuyamıyorum. Tamam işte uyuman için biraz düzenli ilaçlarını iç, ondan sonra gel tekrar konuşalım olur mu diyor. Tamam diyor, kabul ediyor. Bu arada kızı çıkartıyor. Babası geliyor içeri. Babasıyla konuşuyor. İbrahim Bey diyor sizin kızınız inanılmaz derecede hasta. Nasıl başladı? Nasıl hale geldi bu kız? Benim kızım çok iyi bir kızdır. Çok çalışkan bir kızdır. Başarılı bir insandır. Uysaldır. Nasıl bu hale geldi? Nasıl bu, bu halde hırçın oluyor? Evimizin huzuru kaçtı. Mahvolduk falan filan. Adam bayağı bir ağıt yakıyor. Bana diyor biraz Rezzan'dan bahseder misiniz? Yani sizin aile ortamınızdan bahseder misiniz? Yani diyor, ben diyor emekliyim diyor. Evdeyim genelde. Eşim de evdedir. Ama diyor eşim biraz titizdir. Titiz olduğundan dolayı da hem Rezzan'ı hem de beni bazı kurallar içerisinde tutar falan diyor. Tabii bunları söyleyince Gülseren Hanım zaten Bir şey olduğunu anlıyor. Peki eşiniz ne yapar? Ev hanımıdır diyor. Eşim genelde eve giden geleni sevmez. Kendisi de gitmez aslında diyor. Evden de çıkmaz diyor. Genel ihtiyaçları genelde biz Rezzan'la görürüz falan. Allah Allah diyor. Niye öyle? Peki diyor Rezzan'ın arkadaşları var mı? Onun da pek arkadaşı yok. O da genelde işine gider sonra evine gelir, odasına çekilir falan diyor. Peki diyor sizin evinizdeki diyaloglar nasıl? Ben genelde dışarılara çıkarım. Emekliyim ama diyor. Eşim evde durur. Rezzan okuluna gider. Sonra akşamları görüşürüz. Yemek yeriz. Sonra ben televizyon karşısına geçerim. Eşim de temizlik yapacak çok şey bulur. Bu arada çok dediğim gibi çok titiz bir insan diyor. Ondan dolayı temizliği hiç bitmez diyor. Kadın da arıza olduğunu zaten hissettiriyor adam orada. Sonra birkaç gün diyor biz masada sofrada otururken beni izliyorlar demeye başladı. Yani garip garip abuk subuk konuşmaya başladı diyor ve biz bundan çok rahatsız olduk. Ve artık düzenimiz tamamen bozuldu. Çığlık atıyor, bize karşı geliyor. Ne yapacağımızı bilemedik diyor. Ondan sonra Gülseren Hanım diyor ki İbrahim Bey sizden bir şey rica ediyorum diyor. Lütfen diyor bir dahaki hafta eşinizle beraber buraya gelir misiniz diyor. Diyor ki ya benim eşim pek dışarı çıkmaz diyor. O, yani onu getirmesem ben gelsem olur mu? Hayır diyor, eşinizi de görmek istiyorum diyor. Sonra peki diyor. Neyse bir hafta gidip geliyorlar. Olaya bak. Anne zaten bomba. Geliyor şimdi. Kapıdan içeri giriyorlar. Neyse böyle kadın eli göğsünde dimdik duruyor. Günlük elbiselerini falan giymiş. Kadının yüzünde asla mimik yok. Hiç tokalaşmıyor. Direkt oradaki işte kırmızı koltuklardan bir tanesi oturuyor. Böyle duruyor kadın. Hoş geldiniz işte, hoş geldiniz, merhaba merhaba falan konuşmaya başlıyorlar. Diyor ki biraz bahseder misiniz kendinizden, ne yaparsınız, ne edersiniz diyor annesine işte. Annesi evini, ailesini seven ev hanımıyım ben diyor. İyi bir ev hanımısınız yani diyor şey Gülseren Hanım. Evet diyor, çok iyi bir ev hanımıyım falan diyor. Gülseren Hanım içinden geçen düşünceleri de söylüyor. Kadın yüzünde kaç yaşta, belki elli yaşlarındadır kadın, yüzünde kırışıklık yok diyor. Çok enteresan. Bu tarz diyor bizim gördüğümüz kadarıyla şizofreni hastalarında bulunuyor. Orada teşhisi koyuyor. Kızınız diyor ne zamandır böyledir falan. Babasının dediği gibi anlatıyor da.
Ondan sonra çok tuhaf şeyler söylemeyecek. Bak şimdi.
Peki diyor Rezzan işte tek çocuk mu? Yok diyor, onun bir ablası vardı, vefat etti. Vefat etti. Nasıl oldu? Ne zaman oldu bu? Bayağı uzun yıllar oldu diyor. O zaman Rezzan da işte e, lise yıllarındaymış herhalde ya da ortaokul yıllarında, lise yıllarında olması lazım. O da onun ablasıymış. İsmi Afet. Afet nasıl bir kızdı bana anlatır mısınız? O diyor Rezzan'a hiç benzemiyordu. Dolu dizgin bir kızdı. Yerinde duramazdı. Arkadaşları vardı. Hep gezmek isterdi. Okuldaki notları da iyi değildi zaten. Ve eşya çok alırdı falan. Onunla çok tartışırdık biz diyor. Yani sizi kızdıracak neler yapıyor? Dediğim gibi evin kuralları var ve bunların hiçbirine uymuyor diyor. Nasıl oldu da kızını nasıl vefat etti? O diyor işte çok huysuz bir insandı ve evde bir takım işte tartışmalardan sonra gitti diyor. Kendini balkondan aşağı attı ve bence layığını buldu diyor. Ve aynı şu an benim anlattığım gibi sıfır mimik. Bak anne bunu Gülseren Hanım böyle kanım dondu diyor yani kadın öyle söylüyor ki. Peki diyor ne oldu da intihar etti bu kız diyor. Yani işte arkadaşlarıyla bir yere gidecekmişti diyor. Biz ben izin vermemiştim. O da diyor devamlı bize bağırıyordu, çağırıyordu. Siz diyor işte ne biçim insanlarsınız, ölü insanlar falan filan diyor. Ondan sonra kendi odasından işte balkonundan işte camını açıp atlıyor. Sonra ne oldu? İşte Rezzan koştu yanına diyor. Sonra babası geldi falan diyor. Öyle gördüm. Zaten o diyor şu an rahatta diyor, mutlu diyor. Eskiden çok mutsuzdu. Bize de sıkıntı yapıyordu ama şu an iyi diyor. Nasıl iyi? Nereden biliyorsunuz? Ben onunla konuşuyorum diyor. Rezzan'la mı diyor? Hayır diyor, Afet'le. Ama Afet öldü. Tamam diyor işte Afet'le konuşuyorum. İyi durumda diyor şu anda diyor. Peki diyor nasıl görüşürsünüz Afet'le? Afet diyor özel bir kızdı aslında diyor. Ben de özelim. Pek bu konulara girmek istemiyorum aslında. Konular sizi biraz aşar diyor. Bunları böyle söylerken kadının kocası böyle hayretlerle bakıyor karısına. Şok olmuş adam. Ya zaten adam da anormal bence. Çünkü karısı bu halde, kızı bu halde, adamın hiçbir şeyden haberi yok. Gülseren Hanım da bu arada içinden şöyle geçiriyor. Diyor ki ya diyor evin tek akıllısı Afet'miş. O da intihar et. Dayanamamış bu soluk yaşama diyor. Ondan sonra bunu böyle söyleyince hemen İbrahim Bey böyle şey yapıyor. Sen diyor ne abuk subuk konuşuyorsun, neler anlatıyorsun böyle. Karısı ya diyor ki sen doktora gidelim beraber demedin mi? Her şeyi anlat demedin mi? Ben de her şeyi anlatıyorum işte. O zaman sen susacaksın, ben anlatacağım diyor. Tabii adam bu arada bunlara katlanamıyor. Sonra kadın hemen kalkıyor ayağa. Şöyle gene böyle yapıyor. Gülseren Hanım aynı Rezzan'ın yaptığı gibi hiç selam vermeden çıkıp gidiyor. İşte babası da diyor ki ya daha sonra görüşürüz falan diyor, çıkıyorlar. İlaçları devamlı Rezzan bu arada kullanıyor ama aradan üç ay falan geçiyor. İşte Rezzan bir şekilde akli melekesinde değişiklik olmuyor. Bu arada kanlı işe gitmesi lazım. Kız çok ağır durumda ve ona rapor ayarlıyor babası bir yerden. üç ay işe gitmiyor. İşte kıyamet kopacak. Kız işinden de olacak bu arada. Sıkıntılı bir insan çünkü. üç aya gelmeden işte bir hafta falan kala Gülseren Hanım'ın yanına tekrar geri geliyor. Kız aynı. Asla değişmiyor. Beni izliyor, bana tutkulu, işte devamlı beni taciz ediyor. Diyor ben de zaten ahlaksız bir insanım. Onu her tarafa işte çıkartmak istiyor. Beni tehdit ediyor. Ya neler diyor neler. Bir görseniz. Beni banyoda çekiyor, çıplak videolarımı almış. İnternette yayınlayacak, beni mahvedecek. Peki diyor sen neden ahlaksız bir insansın? Yani bunları sen kendine yapmıyorsun ki o sana yapıyormuş diyor. Olur mu diyor. Ben mesela bunları yaparken e, o beni çekti ama diyor. Mesela benim üniversite yıllarında anladığım kadarıyla bir matematik öğretmeni buna özel ders vermeye geliyor. Ondan sonra arasında kötü bir anısı var kızın ama şey diyor bunu anlatırken. Ben diyor matematik öğretmenim benimle dururdu, bana bir dersi anlatırdı ama diyor benimle ilişki kurmaya çalışıyordu diyor adam. Taciz etmiş kız yani. Ondan sonra e peki sen buna nasıl izin verdin diyor. Niye izin verdin? Ama diyor benim de hoşuma gitti falan diyor. Ama olsun ama diyor yani sen hiçbir şey söyle söyleyemedim, korktum falan diyor. Ama içimden de böyle biraz hoşuma, işte ondan dolayı ben ahlaksız bir insanım diyor. İşte bundan dolayı beni mahvedecek falan diyor. Ya kızın kafası allak bullak mahvolmuş durumda yani. Hep kendini suçluyor. Sonra Gülseren Hanım tabii ki her zamanki gibi dışarıdaki etkenleri Kesip insanın kendine değer vermesini istiyor ve kız hep diyor ki beni savunmayın, ben ahlaksız bir insanım bilmem ne falan diyor. Yani ona diyor ki sen diyor işine dönecek misin peki? Döneceğim tabii diyor, bir hastalığım yok ki zaten ilaçları da verdiniz, niye içiyorum bilmiyorum diyor. Yok diyor, sen onları içmeye devam et, hatta ben sana bu hafta aynı ilaçlardan fazla vereceğim ve yatarken iki tane içeceksin. İyi tamam diyor, ben size uyarım diyor. Ve öyle güzel ikna ediyor ki ona sadece şunu söylüyor. Onun yolundan giderek ve ona inandığını söylüyor. Hani kimseye böyle şeyler inandıramayacağı için Gülseren Hanım taktik değiştirerek onun dediği her şeye inanıyor. Evet diyor, Cafer sana böyle yaptı, şöyle yapıyor ama bunun için senin e, güçlü olman lazım falan diyor. Seninle diyor bir anlaşma yapalım. Sen diyor haftaya işe başla. Tamam peki işe başlayacağım. Ama şu konuştuğumuz şeyler lütfen diyor aramızda kalsın, olur mu diyor. Tamam ben kimseye söylemem diyor. Lütfen diyor, bu konuştuğumuz her şey bu odada kalacak. Cafer'den kimseye bahsetmeyeceksin ve bu yaşadığın olumsuzluklardan da lütfen kimseye bahsetmeyeceksin. Sadece işine gidip geleceksin. Tamam mı diyor. Tamam diyor. Ben zaten pek arkadaşım yoktur. İnsanlar benimle iletişim pek kurmazlar. Ben de onlarla aslında pek iletişim kurmam. İşime giderim, evime gelirim, odama çekilirim. Ondan sonra radyomu açarım, işte televizyonumu açarım. Ve böyle diyor hayatım çok güzel geçiyor falan diyor. Eğlenceli bir hayatım var artık. Kafam da yerine geldi diyor. <laughs> Nasıl eğlenceli diyor. Hep bana Cafer diyor mesaj gönderiyor diyor. İşte mesela radyoda bir şarkı çalıyor. Aşk acılarını bana anlatıyor falan diyor. Bana biliyorum diyor, bana mesaj gönderiyor diyor o şarkılarla. Sonra televizyondan çıkıyor bangır bangır bir şeyler bağırıp bir sanatçı çağırıyor. Bir yarışma yapılıyor. Hepsi diyor benim için yapılıyor diyor. Dışarıda diyor bazen kornalar çalışıyor. Benim diyor cama çıkmamı istiyor diyor. Kornaları devamlı bastırıyor sokaklarda diyor. Kız inanılmaz derecede yani inanılmaz safhada yani. Anlatabiliyor muyum? Kız yani tamamen kendisine olmayan bir hayat kurmuş. Olmayan birisiyle ve onunla eğleniyor. Gülseren Hanım asla onu ikna edemiyor. Bu arada bu hal kız işine gidiyor. Bu halle bu şekilde sekiz ay boyunca hayatını devam ettiriyor Rezzan. En son görüşmelerinde şöyle bir şey oluyor Rezzan'la görüşmelerinde. Diyor ki işte nasılsın Rezzancığım, iyi misin falan. İyiyim işte Gülseren Hanım, işime gidip geliyorum. Kimseyle dediğiniz gibi sözünü tutuyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Ailemle de babam da çok iyi. Ama başımıza kötü bir şey geldi. Aynı ablam gibi atlattık, sıkıntı değil. Ne oldu diyor. Ya annem diyor işte intihar etti. Böyle söylüyor yalnız kız anlatırken annesini. Annemin nasıl oldu peki diyor. Neden intihar etti? Bilmiyorum diyor. Yani bir gün gitmiş ilaç içmiş diyor. Sonra diyor kendisine bir gazları açmış herhalde e, evin. Ondan sonra bir de işte ilaç içmiş falan. Sonra kadın ölmüş, intihar etmiş. Afet'in birazcık konusunu açmaya çalışıyor. Bu kadar rahat söyleyince diyor. Şimdi annesi de intihar etmiş sonuçta. Yani diyor ben aynı diyor afet gibi oldu e, evin içi. Çünkü afet evden gittiği zaman biz rahatladık diyor. Evin içerisindeki işte patırtılar, gürültüler falan bitmişti diyor. Ve ikinci gün hayatımıza aynı şekilde ve daha mutlu devam etmiştik. Annem ölünce de öyle oldu diyor.
Arkadaşlar bu hanımefendi bakanlıkta çalışmaya devam ediyor. Böyle ağır bir hastalığı var ve devam ediyor. Bunun ismi sanrı. Yani olmayan bir şeyi olmuş gibi üretmek demek sanrı. Bu bir kriz aslında ve bu kriz asla insanın üzerinden giden bir şey değil. Kalıcı bir şey bu. Bunun da Gülseren Hanım şuradan şöyle söylüyor. Annesinden gelen bir yatkınlık olduğundan dolayı, o, o, o evde yetiştiğinden dolayı bu hastalık geçmez diyor. Zaten kız öyle önceki hayatı o kadar renksiz, o kadar monoton bir hayatmış ki şimdi kendine kurmuş olduğu bu hayali dünyada mutlu diyor. Ondan dolayı asla ve asla onları bırakmayacağını söylüyor. İletişim bozuklukları var. Kimseyle konuşamıyor. Arkadaşı, dostu falan çok yok. Ve bundan dolayı da gidip gelmediğinden, hep kendine sardığı için kendine böyle bir çıkış yolu bulmuş kız. Peki diyor, hiç görüştüğün insanlar oldu mu bu süreci? Benim de bir arkadaşım vardı. Kim diyor, kim arkadaş? İlk defa arkadaşlık ediyor. Aradan neredeyse bir yıl falan geçmiş. Ya diyor ki işte teyzemin bir kızı var, o da bekar diyor. Onunla dolaşıyoruz diyor, geziyoruz. Peki diyor bu konuları ona bahsediyor musun? Asla bahsetmiyorum. Kimseye bahsetme demediniz mi diyor. Evet diyor, çok teşekkür ederim. Bu seni koruyacaktır. Seni daha iyi bir insan yapacaktır. Bu çünkü senin hayatın diyor. Tabii canım diyor. Cafer diyor bu arada şunu da size söyleyeyim. Cafer evleniyor diyor. Nasıl? Kim ne diyor? İşte bakanlıktan bir kızla evleniyorlar. Hatta diyor şehir dışına çıkacaklar diyor. Başka bir yere tayinlerini istedi diyor. Tayin istemiş adam, artık ne duruma geldiyse düşünün. Hiçbir şey fark etmez. Yani o çünkü şehir dışından bile olsa televizyonlardan, radyolardan, ondan sonra havadan, doğadan, her şeyden bana mesaj gönderecek. Ben biliyorum. Bana diyor deli gibi aşık bu çocuk diyor. Ve ona diyor ki ben hayatımı böyle seviyorum artık. O bana diyor sonsuza kadar aşık olarak devam edecek ve ben diyor ölene kadar diyor onun aşkından kaçacağım. Ben onun aşkına da zaten bildiğim için bu şekilde devamlı benimle kalacağını düşünüyorum. Bu en son görüşmelerinde e, ilaçlarına devam ediyor ve süreç hiç e, burada tamamlanmıyor aslında. Yani Gülseren Hanım'ın tedavisini bırakmıyor. Belki bir buçuk yıl devam ediyor ve bu maalesef sadece buradaki düzelmesi şu. Şimdi artık son demlerde artık daha güzel giyinmeye başlıyor. Yani biz dışarıdan, hani ilk baş söyledim ya, dışarıdan gördüğün asla onun e, anormal bir insan olduğunu, yani şizofreni hastası olduğunu anlayamazsınız. Fakat kendi içinde yaşattığı bir dünya ile yaşadığından dolayı da bununla sanırım e, kalıcı olarak devam edeceğini söylüyor Gülseren Hanım. Ve artık onun tedavisi devam ediyor ama aşkını da asla bırakmayacak diyor ve bu şekilde yaşayacak diyor. Acıklı bir hikayeydi. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bilgi verici, meraklandırıcı, faydalı videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.